Neyse Emre Durmuş. Emre Durmuş'a bakalım. Emre Durmuş. Emre Emre Durmuş. Emre Durmuş hangisi abi? Emre Durmuş ee, var mı hangisi olduğuna dair bir... Pixel Pussy. Abi dilin damağın kurumuştur. Bir, bu parayla bir su alırsın, seviliyorsun. O parayla su nereye alıyorsun oğlum? dört lira yollamış su al diyor. Venezuela. Venezuela'ya bakalım abi. Geldi zaten Venezuela. Ee, bir tane daha kardeşimiz geldi. Albay İmtır. Albay İmtır. Ne bu abi şey, İrlanda'da albaylık mı yapıyorsun kardeşim? üç yıllık sevdiğimi e, unutamıyorum, ne yapayım? Anlatacağım. Venezuela'da hayat. Ne zaman çekmiş videoyu?
Ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi
bir nokta seksen beş milyon takipçisi var. Helal olsun. Like. Burada bir emek varsa like. Bizde böyle. Diğer şeylerini atmış. Oğlum adamın gitmediği ülke yok lan. Küba, Meksika. Uuu. Türkiye'ye gitmiş bak. Çok acayip. Ben de gitmek istiyorum Türkiye'ye. Brezilya, Kore, Tayland, parti ve festivaller, terk edilmiş yerler. Güzel. Berk. Merhaba. Öncelikle iyi yayınlar. Çorlu'da hangi yıllar arasında yaşadın? Muhtemelen sen doğmamıştın kardeşim. Çünkü ben doksan bir ile doksan sekiz yıllar arasında yaşadım. Kaçlısın Anılcım? Böyle dediğine göre yaş büyüdü. doksan birliyim ben. Ben de Fevzi Çakmak'ta okudum. Harbi mi diyorsun? Ben de Fevzi Çakmak'ta okudum işte. Hatta hocamın adı hocamın adı Sevim Güneş'ti. Sevim Güneş. Hatırlıyorum.
ülkede kesinlikle cash, yani nakit bulamıyorsunuz. Nakit bulmanız için kara borsaya gitmeniz gerekiyor. Kara borsaya gittiğinizde de kandırılma ihtimali çok yüksek. Burada yaşayan bir tane Türk sayesinde kara borsadan para bozdurabildim.
Şimdi videoyu izlemeden bir şey anlatmak istiyorum. Abi Venezuela'nın kızları var ya. Bak Türkiye'ye gelsin Allah'ıma kendimize saplarız. Duramayız yani. Acayipler. Bir tane bir fotoğraf gösterebiliyor muyum Edis? Bir arkadaşım var da benim Venezuelalı. Sadece fotoğrafını göstereceğim.
Tabii.
Edis eşek osuruyor. Edis bir cevap ver lan. Hiç yok oluyor bu çocuk ya.
Tabii, tabii dedim de sen duymadın. Bit geldi aynı anda.
Du- duymadım abi. Kusura bakma Edis'cim.
Ne demek abi?
Kızın adı neydi lan? Edis kızın adı neydi?
Hangi kızı göstereceksin sen ya?
Venezuelalı bir kız göstereceğim abi şimdi size. Benim arkadaşım sadece İngilizce kursundan düz, baya normal bir Venezuelalı göstereceğim. Ama kız yani neydi la bunun adı la? Heh. Şimdi.
Venezuelalı.
Şimdi bak bu Kolombiyalı, bu Kolombiyalı arkadaşım. Şeyden İngilizce kursundan ha bunlar hep.
Şimdi yok lan, bunda hep göt. Bu da göt. Bu da göt. Hep göt. Yemin ederim göte doyduk. Eskiden mal oluyordun yani hani ilk görünce, şimdi abi bütün keşfet. Şimdi bak bu mesela e, Kolombiyalı, tamam mı? Abi adam böyle doğmuş ya, adam böyle çıkmış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey var mı ya? Şimdi bu bir arkadaş. Bu da onun e, Venezuela versiyonu. Yani aradaki farka bakın diye söylüyorum. Bu da böyle. Yani herhangi bir bir yerini yaptırmıyor. Adamlar ballı ya. Hem güzeller hem de bu da neyse, onun kanalı kapatacağız. Yemin ediyorum ya. Normal fotoğraf göster. Arkadaşımın fotoğrafını gösteremiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Edis.
Evet abi.
Bir şey olmaz değil mi lan?
Çok şey değilse bir şey olmaz da hani. Bir tık.
Yok yok öyle mahrem değil canım. O, yani mahrem tabii zaten. Oğlum kızları gördüğüm an mahrem oluyor zaten ben. Bunlar abi
En, en kapalı haliyle.
en kapalı haliyle göstereyim o zaman. Şu baksana bu, ne, bu neymişsiniz lan? Ben de bayağıdır girmiyordum şeyine. Bu da değil. Bu da değil. Bu bizim köyden değil. Sonlara doğru bir kapanmış bir, bir şey olmuş bir kız.
<laughs> Abi kamerayı büyüt diyorlar. Senin e, şeyini göremedikleri için telefonunu.
He ya adam büyük görmek istiyorlar da zaten büyük belli olur.
Küçük görüyorlar ya.
Hemen hemen çocukların, oğullarımın, kızlarımın isteğini yerine getiriyorum. Full kamera. Hayır sadece göstereceğim. Yani düz bir Venezuelalı ya bu. Oğlum o kadar fotoğrafı var ki. Bir de hep şey meme çok. Şeyleri kaldırmış galiba. Neyse. Şimdi şunu şöyle. Şimdi abi şurada şimdi şurada e, bir herhangi bir yapay bir şey yok, tamam mı? Kız bir yerini yaptırmamış. Biraz şey mi çıkıyor? Buğulu mu çıkıyor? Biraz buğulu çıkıyor bu sanki.
Senin yüzüne odakladığı için öyle. Senin yüzünün önüne doğru getirirsen hani kendi yüzünü kapatıp netleyecektir.
Yani kardeşim biz. Şimdi kız böyle. Fark ettiniz. Şimdi bu, bu adamlar aslına bakarsan şanslı. Yani bu adamların ekonomik krize girmesi beni üzüyor. Bak gerçekten üzüyor. Abi çoğu güzel. Ben mesela yolcu da alıyorum. Kız bir biniyor abi. Yani Türkiye'de görsen kesinlikle şu sıfatı, yani şunu yapıştırırsın. Abi bu göte implantı taktırmış dersin. Veya göğüslere, meme, e, memelere şeyi basmış dersin, silikonu. Bunları gördüğün zaman genellikle öyle bir şey aklına gelmiyor. Ve ben orada bu implant falan olayının çok düşük olduğunu düşünüyorum. Yani Ediz ne diyorsun bu işe?
Kesinlikle öyle birkaç tane daha ülke var. Onlar mesela Brezilyalılar, e, Küba'da öyle.
Brezilyalılar o kadar değil. Brezilyalılar da birazcık şimdi nüfus fazla, şey fazla, e, mixleşme fazla.
Bir elimde tesbih, bir elimde bali. Umrumda mı dünya?
Farklı kişiler işte orada siyahiler var. Bir sürü yaşayan. Bizim Ferhat yazdı. Bu göte bülbül öte diyor. Ferhat bağlanacaksan bizim çocuklar yazsın sana. Edis şeye yazsana bizim Ferhat'a. Bağlanıyorsa bir bağlansın. Ferhat'ın muhabbeti fenadır çünkü. Ee, Hakan hemen atlamadan bizim aramıza katıldı. Abi canın sıkkın gibi. Bugün inşallah keyfin yerindedir. Yo iyiyim. Yani sizle konuştukça daha iyi olurum aslında. Ama böyle gözlerim böyle şey gibi olduğuna bakma. Yeni mıncıklaşmış kedi şeyi gibi. Böyle değil yani şu an. Bilmiyorum niye öyle çıkıyor. Ha, şey dümen yapıyor bize. Hakkımızda oyun oynanıyor. Bizimki de laf anasını satayım. Berkay Koray da Prime'la gelmiş aramıza. Sağ ol. Anilo on dört. Bizim çocuklar İsimo gördü. İsimo gördü. Artık deli dana gibi eklerler. Eklerler kardeşim. Evet devam ediyoruz. Yani diyeceğim o. Bakalım burada bizim göreceğimiz. Ne oluyor lan? Bir şey izleme ekranı. Bakalım bu videoda göreceğimiz kızlar zaten on bir dakikaymış.
Yaklaşık elli dolar bozdurdum ve elli doların size ne kadar ettiğini göstereceğim.
Güzel.
Şu anda tüm param, Venezuela parası. Hepsi ama hepsi elli dolar. Bunun nedeni şöyle arkadaşlar. Şu Venezuela'daki küçük paralardan bir tane.
Bir elimde tesbih, bir elimde bali.
Aslında yüz Bolivar iki Bolivar'a kadar düşüyor.
Umrumda mı dünya?
Tanrı'nın orta parmağı.
Mesela yüz Bolivar'ın on tanesi bundan bir tane yapıyor.
Eyvallah kardeş.
Bu da bin Bolivar. Yani ülkedeki ekonomik krizi tam olarak anlayın diye şöyle göstereceğim. Mesela şu anda ülkede en küçük para birimi iki Bolivar.
Biraz sarayım mı ileri? Çünkü ben biliyorum bunları. Siz de izlemişsiniz.
Bu şu an ülkede hiçbir şey ifade etmiyor. Şunu sokaktan böyle atsam kimsenin umurunda bile olmaz.
Size bağlı. Biraz az bir şey sarı derseniz sararım.
Bu da ülkedeki en büyük paralardan bir tanesi. Bir de yirmi bin var. Şu an yanımda yok. yirmi binin bir küçüğü, yani on bin. Biraz önce gösterdiğim tomorla paranın neredeyse hepsine karşılık gelen bir para.
Ve beş dolar. Mirali Seyit'i.
Nakit bulamıyorsunuz. Ya düşünün, ülkede şununla şu hala işlevde.
Anıl yayına katılabilirsen her şeyi anlatırım.
iki binle on bin. Venezuela'da çalışıyor, çalışıyor, işliyor ve sokakta kullanıyorsunuz.
Tamam Ediz'le Discord'da yaz. Ne anlatacaksın lan?
Şu an Venezuela'da en karlı insanlar genellikle ülkeye dolar getirip kara borsada doları bozdurabilen insanlar oluyor.
Anlatacağını bir Discord'dan yazsın ona göre abi.
Çünkü burada eğer dolarınız varsa krallar gibi yaşıyorsunuz. Bu ülkede kriz var. Bu ülkede savaş var ve yoksulluk var.
Orada doların olması çok zor çünkü e, Venezuela'ya gidişler yasak gibi bir şey oldu Amerika'yla.
Bu ülkede her şey mümkün. Böyle daha koyu şeyler giyip üzerine bir de siyah ceket giyin.
Çünkü sorun yaşadılar. Hatta çoğu ülke aynı şekilde.
Ve hazırım.
Bir tek Amerika'yla sorun yaşamadılar.
Giyindim, siyahlarımı çektim. Şimdi de Venezuela sokaklarına gideceğim.
Çünkü bunların başbakanı inanılmaz böyle Cumhurbaşkanı herhalde yanlış bir politika izledi benim bildiğim kadarıyla.
Caracas'tayım şu an. Biliyorsunuz Venezuela Karayiplerin kenarında.
Her yere herkesle sıkıntı yaşadılar. Petrolden dolayı sıkıntı yaşadılar falan. Bu Venezuelalılar da sürekli kaçmak istiyor.
Latin Amerika ülkesi. Ve şu anda çok
Ve dışarı kaçışları da durdurdular o yüzden.
Bu,
Herkes kaçmak istediği için yani bu
karışık.
bu video
adamlar bir yere de gidemiyor.
Sizi otelimin penceresinden dışarıya göstermek istiyorum.
iki bin on dokuz falan olması lazım. Tam bu olaylar yaşanmadan önce Amerika ile falan olay yaşandı ya Venezuela'da.
Evet. Biraz sesi kısayım değil mi? Çok gidiyor.
Evet bir tık.
Şu anda çok karışık bir atmosfer var. Muhtemelen ileride bir yerde kaza oldu. Ambulanslar vesaire geliyor.
Korna sesine baksana. Yani şu korna sesi aslında her şeyi anlatıyor. Tamamen medeniyetin göstergesidir abi korna. Bir ülkede çok korna varsa medeniyet azdır.
Kamerayı saklamam lazım çünkü dışarısı çok tehlikeli.
Amerika'ya nasıl geldim, ne işte çalışıyorum, ne zorluklar çektim falan.
Güvenli hissettim kendimi.
Abi bunları anlatacaksan hiç gelme. Biz Amerika sıçıyoruz zaten. Millet istemiyor artık. Ben değil, kimse istemiyor artık Amerika'yı.
Ve macera başlıyor. Şu anda Caracas'ın El Jardines diye bir tane istasyonuna geldim.
Başka hani biz böyle bak adamı dinliyoruz. Bak Venezuela izliyoruz abi. Bana da şey oldu.
Abi sesi bir tık arttırabilir misin?
Nereden baktın?
Çok azıcık.
Ve yirminci katına kadar korkuluklar var. Her yerinde.
Berk.
Yani yirminci kata kadar korkuluk yapabilecek kadar korkuyorum insanlar ısılardan, her şeyden daha doğrusu.
Benden büyük müsün? doksan sekizliyim ben abi. Kardeşim doksan sekizde ben Kore Savaşı'ndaydım.
Daha önce söylediğim gibi ülkede en büyük sorunlardan bir tanesi de ekmek arkadaşlar.
Askerdeydim. Büyükmüşüm.
Şu anda bir ekmekçinin önündeyim.
Bir de Uber'de videolarda atlamadığın yerlerde en ilginç olay hangisi?
İçeri gireceğiz. Bakalım bir ekmek var mı? Şu anda insanlar bir şey sırasına geçmiş ama muhtemelen başka bir şey arıyorlar.
Cevaplarsam cevaplamasan da olur.
Ekmek rafları bomboş gördüğünüz gibi.
Videolarda anlatma diyor. Var.
Sadece şurada küçük ekmeğe benzer bir şey var. Is it pan? Okay. Uh, ¿Cuánto cuesta? Mil. Okay. Bir Bolivya'dan satıyorlar bir tanesini.
Çocuk İspanyolcası iyi.
Bu da ekmek değil zaten. Bu hamburger ekmeği gibi olan ekmek. Yani normal ekmek şu anda yok.
Takır takır.
Şimdi buradan telefere bineceğim. Teleferin fiyatları altı olması lazım. altı Bolivya. Ben bin veriyorum. Teleferico. Şimdi bin verdim.
Teleferico.
Bana paranın üstü, verdiği paranın üstüne bakın. Bu verdiğim bir doların on altıda biri yapıyor şu.
Bir doların altıda biri.
Yani sadece teleferiğe binmek için verdiğim paranın üstüne bakın. bir doların on altıda birini verdim. Yani bin verdim.
Bir kola için bir poşet para veriyorlar.
Verdiği para üstüne bakın. Sadece telefere biniyorum şu an.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şöyle bir teleferik. Muhtemelen bütün Caracas'ı yukarıdan göreceğim.
Bizim dolar iniyormuş. Mutlu oldum. Sevindik.
Her yerde olduğu gibi burada da sıra var. Şu anda teleferik için sıra bekliyorum.
Hadi bakalım.
Şimdi teleferiğe bindim. Yukarı doğru çıkacağız.
Sağ olasın Mirali.
Dayının elinde ekmek var. Şimdi ekmeğine para alacağım.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
¿Cuánto cuesta un pan? ¿Cuánto cuesta? Tres. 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 Okay. üç bin almış bir ekmeği. Yani çok pahalı. Normalde yüz gibi bir şey alıyorlarmış. Şu an üç bin alıyor bir ekmeği. Yani şöyle düşünün. Asgari ücretinizde ortalama sadece seksen doksan lira ekmek alabiliyorsunuz.
Bir buçukta izle abi diyor.
Şu anda Caracas'ı yukarıdan
İzleme bir buçukta. Ediz.
Bu aşağılarda
Ya da kalsın.
Yok be abi.
gecekondu mahalleleri.
Sesler karışır birbirine.
Buranın bu Amerika, bu ülkenin nüfusu kaç? Baksın biri de Google'dan yazsın ya. Abi iyi günler. Türkiye'de en iyi üniversitelerden birinde psikoloji okuyorum. Yüksek lisans için. Türkiye'nin en iyi. Evet, oraya gelebilirim.
Venezuela
Gelebilirsin kardeşim.
iki bin on sekizde yirmi sekiz virgül seksen yedi milyonmuş.
yirmi sekiz milyon?
yirmi sekiz virgül seksen yedi milyon iki bin on sekiz verisi.
Şimdi teleferikten aşağı indim. Burası teleferin son noktası. Ben şuradan çıktım böyle bir
yirmi sekiz milyon mu diyorsun?
Evet, yirmi dokuz.
Tepeleri gezerek sonra
Hani şu an iki bin
otuz
buradaki tepeye
on sekizde yirmi
lira, otuz lira.
çıktım.
dokuzsa otuz iki falan otuz üç
Ardından böyle indim. Caracas'ın gecekondu
Nüfusu da
falan herhalde.
mahallelerinin üzerinden geçtim neredeyse.
bayağı varmış lan.
Biraz önce çektiğim gördüğünüz görüntülerin hepsi burada yaşayan fakir insanlar.
O yüzden ben sürekli yani bayağı görüyorum.
O size gösterdiğim yüz Bolivya parası var ya, yani hiç para etmeyen, hiçbir değeri olmayan. O insanlar onu burada bulamıyor. Ve sokakta şov yapıyor, kahve satıyor. Sadece yüz Bolivya kahve satıyor, gününü geçirmeye çalışıyor. Akşama sadece bir ekmek alabilmek için, yani üç bin
Yok, tahmini aynıymış, yirmi dokuz falan.
Hmm.
Bolivya bir ekmek alabilmek için tam otuz tane kahve satmak zorunda orada yaşayan faveladaki, gecekondudaki yaşayan insanlar.
Norveç videosu aç abi. Açarız. Abi kapa şunu ya, sese bak.
Hani demiştim ya, ülkede en çok zorlanan insan. Sonra Caracas'ın arka sokaklarına gideceğim biraz daha.
Dur bir gitsin arka sokaklara. Ya ben bu ben bu ülkeleri anlamıyorum. Nasıl yani geri kaldılar bu kadar? Hep bu Amerika'ya bok atıyorlar ya, Amerika sömürdü, Amerika sömürdü. Çok da doğru değil yani. Bunlar hep bak bunlar hep yanlış yönetim abi. Bunlar herkesin ağzından hep yanlış yanlış yönetildi, yanlış yönetildi lafı çıkıyor. Ondan sonra yöneticiler bile çıktıktan sonra, değiştikten sonra kabul ediyor. Yanlış yönetimden oldu diye.
Tam karşımda şu gördüğünüz evleri Chavez çok cüzi miktarlara insanlara veriyormuş daha önce. O ölmeden önce tabii ki. Şuna benzer Caracas'ın her yerinde binalar var. Bu binaların ücreti çok düşük. Genellikle parası olmayan yoksul halka Chavez dağıtmış bunları. Çok küçük paralara, yani aylık böyle iki yüz Bolivar parasına gibi bir şey.
Norveç Best. Devlet çoğu şeyini sattı abi. Üretim durdu.
on tane iki yüz Bolivar parası bir tane ekmek alabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim.
Klasik şeyler. Venezuela Başkanı açıklama yaptı.
Bu evleri dağıtmış ücretsiz olarak.
iki bin yirmi üçte süper güç olacağız diye. Tabii bunlar Ay'a gidiyor değil mi?
Üzerine Chavez yazıyor zaten. Ülkede kara borsa almış başını gidiyor. İşte arkamda gördüğünüz ürünleri kara borsadan satıyorlar.
Ülkede kara borsa diyor bak. Vay anasını. Kara borsa, çakmacılık bunlar geldiyse zaten ürünler de değerini kaybediyor.
Bu ürünler genellikle marketlerden alınıyor. Daha sonra sokaklarda bu şekilde satılıyor. Krallar ora neresi?
Yani bütün markalar da buralardan çekiliyor bu sefer.
Ekmek silah oldu, ekmek füze oldu gibi bir işaret var burada. Burada Chavitasların köpek olduğunu gösteren bir simge var. İspanyolca olmadığı için anlamıyorum. Hazır gelmişken size McDonald's fiyatlarını da söyleyeyim burada. Burada bir tane McDonald's buldum ve içeri girdim. Ortalama fiyatlar otuz sekiz bin, kırk bin, kırk iki bin civarlarında. Yani iki dolara bir menü alabiliyorsunuz burada. Gayet
iki dolara bir menü alıyorsan McDonald's bu Venezuela'dan fazla para kazanmıyor. Burada sürüm için tutuyor.
Burada bir tane pizzacı var.
Reklam için tutuyor.
Efsane güzel pizzalar.
Dış pazarlara çıkmak için triplere giriyorlar.
İnanılmaz ucuz fiyata yenilebiliyor. Ben de pizzaları size göstermek istiyorum. Hadi gelin ilk önce pizzaları göstereyim.
Girmiş ondan sonra da çıkmayalım diyor. Aynı bizim Amazon'un bize de yaptığı gibi.
Burası Venezuela'nın en iyi pizzacısı diye geçiyor.
En büyük pazarları Amerika oluyor tabii ki.
Yaklaşık bir tane pizzanın fiyatı bir dolara falan denk geliyor.
Bütün Amerikan şirketlerinin.
Yani dört liraya, beş liraya mükemmel pizzalar yiyebiliyorsunuz.
Buralara da veriyorlar işte böyle. Şu an ben bunun ödevini yapıyorum lan.
Devasa büyüklüğünde. Ben size şimdi onları göstereceğim.
Aldığım ders bu.
Gördüğünüz gibi gayet nezih bir ortam ve çok hijyenik.
International Management.
Şimdi size fiyatları göstereceğim. Evet, menümüzü de aldık şimdi.
M I T hakkında ne düşünüyorsun?
Bildiğiniz gibi Venezuela'da kriz var.
Abi benim öyle düşündüğümden değil. Ben muhabbet ediyorum abi.
Dolayısıyla bir doların fiyatı burada altın değerinde.
Benim düşüncem falan yok.
Yani şu an kara borsada bir dolar on altı bin beş yüz Bolivya parasına çevriliyor. Ama dolar yirmi bin.
Bu arada ben Ediz'e yazmam. Burnu çok havada.
Normalde yüzde on beş dolar komisyon oluyor.
Adamı tersliyor diyor.
on altı bin beş yüze çevriliyor.
Ediz.
Gördüğünüz gibi
Sana diyor.
Abi seni çok seviyorum.
Küçük pizzanın fiyatı on dört bin üç yüz, on altı bin beş yüz, on beş bin beş yüz.
İnşallah bir gün görürüm seni. İnşallah kardeş. Neden olmaz?
Yani bir dolara devasa büyüklükte pizza yiyebiliyorsunuz.
Abi, abi sana da günde yirmi otuz tane boş adam abi Anıl abiyle
En büyük pizzanın fiyatı
Tamam la tamam.
görüşmek istiyorum diye
otuz iki kırk altı, otuz sekiz, kırk dört o civarlarda. Yani iki dolara en büyük pizzayı yiyebiliyorsunuz.
Anıl okul nasıl gidiyor yeğenim? Güzel gidiyor.
Şimdi ben de bir tane sipariş vereceğim ve o pizzayı yiyeceğim.
Abi Beyza dedikodusu ne zaman gelir?
Bakalım tadı nasıl olacak göreceğiz.
Beyza gelir abi.
Ben şu an orta boy olandan aldım.
İstediğiniz zaman gelir.
otuz dört bin dokuz yüz olandan aldım.
Abi sesin gelmiyor.
otuz beş bine denk geliyor. O da ortalama tahminime göre iki dolara falan denk geliyor.
Sesim gelmiyor mu?
Yani yedi liraya.
geliyor.
Şöyle devasa büyüklüğünde bir pizza yiyeceğim.
Tamam.
Şimdi buraya sıraya geçmemizi söylediler. Burada sıra bekliyoruz. Sonra boş olunca oturacağız. Paramız. Şurada gördüğünüz gibi Tuacana en küçüğü, Mediana orta boy ve Grande var en büyüğü.
Ya aslında bu ülkeler bak burası Peru, <coughs> Kolombiya biraz daha iyi bunlardan.
Grande zaten devasa böyle altı kişilik falan. Ben Mediana yani üç kişilikten aldım. Bir de onun tek kişilik olanı var. Tabii bu kadar ucuz pizza ve güzel pizza bulmuşken büyüğünden almak isterdim yani.
Bolivya, Şili, Brezilya.
Biraz kilo alırım diye. Bu arada şu anda restoranda gördüğünüz herkes orta kesimin insanları.
Ortalama böyle. Bu yani. Adamlar bu. Biraz Brezilya biraz daha iyi.
Daha çok orta kesimin yüksek kesiminden geliyor. Yani buradaki halk bu şekilde yemek yiyemez.
Ama tabii yaşantısı genel olarak onların da nüfusu fazla.
Onların asgari ücreti üç yüz yirmi Bolivya parasından oluşurken on tane pizza yiyebilecek kadar asgari ücret alıyorlar.
Hep bu şekilde abi.
Şu gördüğünüz kesim
Ama insanlar bir şekilde mutlu olmaya çalışıyor işte.
insanlardan oluşuyor.
Elinden geldiğince.
Burada o pizzayı uzun zamandır fazla büyüklüğünde pizza.
Dayı bir şeyler göster. Bu çocuk da benim gibi boyuna konuşuyor.
Pizzayı böyle kocaman şeyde getiriyorlar. Ben bunu tek başıma nasıl yiyeceğim bilmiyorum şimdi.
İşte iyiymiş lan. Yemekleri iyidir ama.
Tadı nasılmış? İlginç olan da hayatımda yakından gözüküyor.
İşte Allah bir yerden veriyor, bir yerden alıyor.
Gerçekten çok iyi ve kaliteli malzeme kullanıyorlar.
Ekonomiden almış.
Venezuela'da böylesini görmek zor.
Başka yerlerden vermiş.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna
Yine bu görüntü. Yani aslında neyse. Gayet gayet hoştu. Ama banana. Nerede la ok? Heh. Full kamera. Oğlum bizim o geçen Yavuz vardı ya, bana gitmiş ekran almış.